Çok sayıda önemli doksanlarda bu suyu olan, ikonik diyebileceğimiz mesela bir Meke Gölü yok artık. Böyle bir alan yok, Akgöl yok, Ereğli sazlıkları yok, Hotamış sazlıkları yok. Yani bir felaketin içinde yuvarlanıyoruz. Uydu verileriyle son kırk yılda nasıl küçüldüklerini çok sayıda göl için çalıştık ve gösterdik. Göle gelen su eğer gölün ayağından ya da çıktısından akmayıp sadece buharlaşmayla kaybolduğunda geride tuz konsantrasyonu artıyor ve iyon konsantrasyonu artıyor ve tuzlanma oluyor. Ve artık kullanma ve koruma değerini kaybetmiş, biyoçeşitliliği yok olmuş bir şeye dönüşüyor. Biz bu tuzlanmanın çok önemli bir kriz olduğunu biliyoruz. Çünkü dünyanın birçok ülkesinde de benzer sıkıntılar yaşanıyor. Bu deneyler dünyada ilk defa, yani senkronize olarak Akdeniz iklim kuşağında, Mersin'de, Akdeniz'de, bir de Orta Anadolu yarı kurak step ikliminde ilk defa yapılıyor her şey. Üç yıldır yapıyoruz bu deneyleri. Bu mesela az tuzlu olan, oysa şu ise ya da şu gördüğünüz öbür mezokozm çok tuzlu olan. Tuzlanma artınca suyun özelliğini görebilirsiniz. Yemyeşil, gri bir suya dönüşmüş durumda. Yeraltı suları da ortalama bir bir buçuk metre her yıl düştüğünü görüyoruz. Yani bir felaketin içindeyiz aslında. Bunda da en önemli neden yarı çöl statüsünde sayılabilecek bir az suya sahip havzada sulu tarım yapılıyor olması ve bu sulu tarımda salma suyla su ihtiyacı çok yüksek ürünler ekilerek yapılıyor. Damlama suyla tarım yapmak, ürün desenini de değiştirmeyebilirler. Yani salma suyla tarım yapılıyor. Arklar açılıyor, salma suyla sulama yapılıyor. Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü, hatta Akdeniz havzasının, bütün Akdeniz'i kapsayan ülkelerdeki en büyük tatlı su gölü olan Beyşehir Gölü bile kuruyabilir. Eğirdir Gölü küçülmüş durumda. Burdur Gölü küçülmüş durumda. Çok sayıda sığ ve büyük göl, Akgöl gibi, Ereğli Sazlıkları gibi çok fazla gölde tamamen yok olmuş durumda. Maalesef yani ve bunlar kuşların göç yolları üzerinde üreme ya da beslenme amaçlı konakladıkları yerler. Dolayısıyla kaybedilen biyoçeşitliliğin ölçeği ise düşündüğümüzün çok çok daha üstünde. Çok dramatik bir krizin içindeyiz aslında. Göllerin bulundukları ortamın mikroklimasını değiştirme özelliği var. Eğer su gittiğinde havadaki nem, topraktaki nem azalıp burada tarım yapma potansiyeli de azalmış oluyor.